Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Gaziantep Üniversitesi'ne lise, ön lisans ve lisans düzeyinde personel alımı gerçekleştirilecek. Bu alımlar hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Genel olarak arkadaşlar K P S S baraj puanı bulunmamaktadır. Sizler ilgili bölüm ve nitelik şartını taşıyorsanız başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Destek personeli temizlik alanında iki alım gerçekleştirilecektir. En az lise mezunu olmanız sizlerden istenilmekte arkadaşlar. Büro personeli alanında bir adet alım gerçekleştirilecektir. Ön lisans mezunu olan arkadaşlarımız başvurularını gerçekleştirecekler. İlgili bölüm şartını taşımam gerekecek. Ayrıca askerliğinizi yapmış olmanız istenmektedir. Diğer sağlık personeli alanına baktığımız zaman ön lisans düzeyinde bir alım gerçekleştirilecektir. Diş protez alanında bir alım gerçekleştirilecek arkadaşlar. Ayrıca alanında en az iki yıl deneyim sahibi olmanız isteniyor. S G K hizmet dökümüyle bunu belgelendireceksiniz. Ön lisans alanında ağız diş sağlığı bölümüyle ilgili olarak alım gerçekleştirilecektir. En az iki yıl deneyim sahibi olmanız gerekiyor. İlgili şartı sağlamazsanız başvurunuz olumsuz sonuçlanır. Tıbbi dokümantasyon alanında bir adet alım gerçekleştirilecektir. Çalışma şartı genel olarak istenilmekte arkadaşlar. Biyomedikal cihaz teknolojileri alanında bir adet alım gerçekleştirilecektir. Elektronörofizyoloji alanında iki alım yapılacaktır. Ameliyathane teknikerliği alanında iki alımımız gerçekleştirilecek. Lise alanında ortaöğretim kurumlarının acil tıp teknisyenliği dalından mezun olmanız sizlerden istenilmekte. Ek olarak bazı belgelerin istenilmektedir arkadaşlar. İlgili şartı sağlıyorsanız ve çevrenizde ilgili şartı sağlayan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Radyoloji tıbbi görüntüleme teknikerliği alanında bir adet alım gerçekleştirilecektir. Aynı bölümde alımlar yapılmakta fakat şartlarımız farklı arkadaşlar. Bir adet alım yapılacaktır ve son olarak lisans alanında diyetisyen alımı gerçekleştirilecektir. İlgili bölümden mezun olmamız yeterli değil. Ayrıca bizlerden M E B onaylı gıda ve su sektöründe çalışanlar için hijyen eğitimi belgesine sahip olmamız istenmektedir. Çalışma şartı burada da geçerli arkadaşlar. Başvurularımızı on üç Ekim tarihine kadar gerçekleştirebiliriz. Başvuru formuna bu alandan ulaşmış olacağız. Ben zaten gerekli linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak ilan kadro alanına geldiğiniz zaman ilgili formlara, kılavuzlara ulaşmış olacaksınız. Süreç içerisindeki güncel duyuruları, güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşıyorum. Bu noktada birçok kurumun personel alımı var arkadaşlar. Bizler hiç ayrım yapmadan tüm duyuruları arkadaşlarımızla birlikte Instagram üzerinde sizlerle paylaşıyoruz. Bizleri oralardan da takip ederek gündeme ve güncele dair duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.